Teyzem Bilge Olgaç bin dokuz yüz kırk yılında Kırklareli Vize'de dünyaya geldi. Altı çocuklu bir ailenin beşinci çocuğu olarak küçük yaştan itibaren sinemaya ve edebiyata meraklıydı. Daha çok küçücükken gazeteden kestiği insan figürlerini pencerede hareketlendirerek karşı binanın garaj kapısında kilim oynatıyorum diye söylermiş. Yine küçük yaşlardan itibaren amatörce hikayeler yazardı. Bu hikayelerden bir tanesi Kısmetin En Güzeli bir şekilde Memduh Ün Bey'e ulaştırıldı. Memduh Bey Kısmetin En Güzeli'ni film yapmaya karar verdi ve çekimlerin son iki günü teyzem sete çağrıldı.
yirmi iki yaşındaydım. <clears throat> altmış dört yılına kadar Memduh Ün'le çalıştım. Çok farklı, çok değişik bir işti benim için. Çünkü ev kadınlığından oraya atlamıştım bir tesadüfle. Yani bulaşık teknesinden sete gitmiş oldum. İlk filmim Üçünüzü de Mıhlarım. Yılmaz Güney, Pervin Par oynuyordu. Nasıl cesaret edebildim diye şaşırıyorum. Yani yirmi dört yaşındaydım ve altmış dört yılları Türkiye'de tek başına bir kadın olarak bir, çok önemli bir ekibi sırtlayıp taşraya kan davası çekmeye gittim. Yani silahlar, atlar, işte yumruklar, kinler, garezler, sevdalar, aşklar. Bu büyük bir cesaret işi. Ben başladığımda e, tek başımaydım. Yani asistan arkadaşımız bile yoktu hanım. E, biraz zorlandım ama bu bende kaldı. Yani ben erkek arkadaşlarıma bunu yansıtmadım. E, fakat burada bir hata yaptım. Bunu yıllar sonra diğer arkadaşlar bizim kervanımıza katılınca anladım. Ben onlara benzemeye çalıştım. Ben erkeklere benzemeye çalıştım ki aksamayayım aralarında diye. Oysa kadın kalıp onu kabul ettirmek belki daha doğruydu ama o şartlarda bana o da uygun geldi. Ee, kısa sürede kaynaşma, anlaşma çok güzel oluyor.
İnsan ilişkilerimiz iyi gidiyor ama mesela zorluk var. Dediğim gibi gece üçte iş bitince birinin beni eve bırakması gerekiyor. Ya da ne bileyim stüdyoda montaj gece ikiye üçe kadar sürdü mü eve gelmiyorum, orada kalıyorum. Ee, bu gibi güçlükler oluyor. Yoksa başka yani başka bir güçlüğü pek görmedim. Tuhaf bir seks furyası dediğimiz bu, bu isimle anıyoruz biz onu, başlamıştı. Ben de sadece sinemayla geçimimi sürdüren bir insan olduğum için bir, birden böyle açmaza düştüm. Yapayım, ben de yapayım bari filan dedim seks filmlerine. Fakat o mantığı yakalamam mümkün değildi. Onların kötüsünü yapardım herhalde. Çok kötü, abuk subuk bir film olurdu. Bilinçli bir şekilde sinemayı terk ettim. Geçici bir süre. Sekiz yıl kadar reklam filmleri yönettim.
bin dokuz yüz seksen beş. Film Gülüşan, bir erkeğin üç kadınla hikayesi. Yönetmenimiz sevgili Bilge Olgaç. Benim çalıştığım ilk kadın yönetmen. Ayrıntıya titizlikle özen gösteren ve böylece sette yaşanmışlık duygusunu sağlayan bir kadın yönetmen. Yarattığı karakterlere duyarlı yaklaşan, oyuncuyla iletişimini sevgi yoluyla kuran bir kadın yönetmen. Ne yazık onunla çalışırken aldığım tadı, duyduğum keyfi bir daha yineleme şansım olmadı. Ama umarım onu ne kadar sevdiğimi ve saydığımı geçmişte de bugün de yeterince ifade edebilmişimdir. Ve dilerim ki izinden gidecek olan kadın yönetmenlerimiz çoğalır ve yirmi birinci yüzyılda bu ülkede hala yaşanan trajik kadın hikayelerini izleyiciye daha çok aktararak farkındalık yaratır.
iki Mart bin dokuz yüz doksan dört akşamı gece saat yirmi üç otuz civarında evinde çıkan yangın sonucu teyzemi kaybettik. Türk sinemasında çok önemli bir yere sahipti ve çok erken kaybedildi. Eğer yaşasaydı Türk sineması için yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği çok projeleri vardı. Ama ömrü vefa etmedi.
Onun erken kaybı ailemiz için de çok acı oldu. Çünkü hiçbirimizin aklına bile gelmeyen bir şeydi. Hayat dolu, capcanlı, üreten, var eden bir insandı. Ama ne yazık ki projeleriyle birlikte onu kaybettik. Teyzemin ölümünden sonra kendimi adeta boşluğa düşmüş gibi hissettim. Çünkü her zaman teyzem sağ bile söylerdim. O benim arkadaşımdı, annemdi, teyzemdi, ablamdı, sırdaşımdı, dostumdu. Sanki hayat arkadaşımdı, bana hayatı öğreten canımdı. Hala onun acısını taptaze yüreğimde hissediyorum.
Çok iyi bir yönetmendi. Uzun soluklu bir yönetmendi.
Gerçek bir emekçiydi. Sinemayı çok seven bir insandı.
Sinemaya gerçekten e, gönül vermiş ve büyük emek vermiş insanlardan biri. Bütün hayatı sinemaya Bilge'nin.
Çok başarılı bir yönetmendi benim için.
Onun aziz hatırası ve eserleri sonsuza kadar yaşayacak.
Sinema ve dostları adına çok büyük bir kayıp. Dünyanın en iyi insanlarından biriydi.
Sıcacık, doğru, dürüst, harika bir insandı.
Sinema için acı çekmiş, bir keşiş gibi senelerce çile çekmiş. Bulunmaz bu kadar acayip bir sinema aşığı kızdı.
Çok temizdi, berraktı.
Yürekli bir kadın yönetmenimizdi. Ödünsüz dünya görüşüyle, o sıcacık yüreğiyle iyi bir insan, iyi bir yönetmendi.